Yani senin bu şayza gibi bir şey.
Ha, halt.
Ha, çok şükür. İşte evlenme teklif ettik, iyi halt ettik. Şimdi ne yapacağım? Hani ev, hani iş, hani para?
Halledersin, koskoca adamsın.
Yok babacan yok. Benden ne koca olur ne karı. Yani işte ne bileyim ya. Ya bu zamanda karı koca olmak kolay mı canım?
Ya koca karı gibi söylenmeyi kes. Sen de yoksa Liz'de var.
Olmaz babacan. Yani öyle hani Liz'in parası, yani kadın parası olmaz babacan be. Yani bana öyle Alman usulü falan ters.
Bak Bruder öyle Alman usulü değil bana dokundurma, hatırına değerim yani. Türkiye'de hayat müşterek değil mi? Neyse hadi eğ kafanı. Ya Bruder ense tıraşı yapacağım, eğsene kafanı.
Bak babacan, ben Anadolu'dan geldim. Yani alnım açık, başım dik olmadan ben yaşayamam. Öyle kimseye el açmak da, boyun bükmek de yakışmaz.
Kadri abi be, biz bulduk.
Neyi kaybettiniz, neyi buldunuz?
Seni bulduk, seni.
Ya ben hep buradaydım zaten, bir yere kaybolmadık ki.
Yok Kadri, maçı kazanmanın bir yolunu bulduk. Onu diyoruz da.
Ha ya gençken sahada fena değildim hani ama artık yaş aldık, biraz koşamam.
Top oynamayacaksın. Oynatacaksın. Oynatıyormuş gibi yapacaksın.
Ya şunu doğru dürüst anlatmazsanız harbiden oynatacağım şimdi. Ne istiyorsunuz benden burderler?
Ya bir durun bir dakika, bir ağızdan konuşmayın. Kadri abim haklı, susaklar. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Durun da ben anlatayım. Şimdi Kadri abi, Fenerbahçe'de bir tane teknik direktör var. Adı ne? Christoph Daum. Memleket neresi? Alabat.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın?
Ah be abi. Ya yazdığın şiiri beğenmedik diye git şiir mi çal dedik sana ya?
Ne yapayım ya? Allah Allah. Hoşuma gitti o an, germe beni ya.
Gider tabii. Koskoca Attila İlhan o. Hem de en bilinen şiirlerinden biri. Kesin anlamıştır Melek.
Anlamış mıdır?
Anlamıştır tabii. Ah be Ferit'ciğim, ah be abicim ya. Sen ne adamsın ya. Ya tamam anladım. Tamam şiiri beğendin. Al git oku. Eyvallah. Ama niye ben yazdım diye yalan söylüyorsun be kardeşim ya? Yani nasıl olsa bir gün çıkacak foyan ortaya.
Ne yapacağım şimdi ben?
Vallahi orasını bilemiyorum işte Ferit Ferit'ti. Sen kendin düşüneceksin çünkü bütün bu parlak fikirler senden çıkıyor abiciğim.
Osman! Osman!
Hayırdır Cemal abi?
Uşağım ziyaretim var.
Vallahi annemler mi geldi yoksa?
Yok be uşağım, daha iyisi. Fenerbahçe'den transfer için seninle konuşmaya geldiler.
Sağ ol Cemal abi.
Allah Allah. Nerede bu kitap ya? Geçmiş olsun komutanım. Ne oldu, ne dediler hastanede?
Vallahi ben de anlamadım. Kesin bir şey yok daha ortada. Test falan yaptılar. Birkaç gün içinde belli olurmuş.
Umarım ciddi bir şey yoktur.
Korkuyorum Levent. Vertigo olabileceğinden şüpheleniyorlar. Eğer vertigo çıkarsa askerlik yapamam artık.
Artık her hastalığın bir çaresi var komutanım. Bakın mesela ben bir sene görevimden uzak kaldım, şimdi buradayım. Yani asıl düşünmeniz gereken bence sağlığınız.
Öyle deme Levent. Ben de en az senin kadar işimi önemsiyor ve seviyorum. Böyle bir şüphenin olması bile beni deli ediyor.
Bunları düşünmek için biraz erken komutanım. Boşuna üzüyorsunuz kendinizi. Hadi dışarı çıkalım, hava çok güzel.
Hello. Herdiler.
Oo Osman! Seni yeniden görmek good. Güzel yani, güzel.
Tanışmış mıydık daha önce?
Nine. Ama ben seni tanıyor. Sen Karagümrük'te oynarken ben seni izlemek. Hatta Daum'a alınman için rapor vermek ben.
Öyle mi? Allah razı olsun.
Eyvallah buradayım. <laughs> Ben Türkiye'de dura dura sizler gibi konuşmak. <laughs> Osman sit. Sit sit. Otur yani otur. Ben seninle konuşmak.
Vallahi helal olsun Kadir abiye.
Uzun zamandır biz seni izlemek Osman. Biliyorsun başkanımız Aziz Bey ve teknik direktörümüz seneye Şampiyonlar Ligi'nde yenilmez bir armada kurmak istemek. Bizim aradığımız mevki için sen biçilmiş kaptan olmak.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben doğuştan Fenerliyim. Fenerbahçe'de oynamak çocukluğumdan beri hayalimdir.
Ya hayallerin gerçek olacak. Bu hafta sonu izne çıkmak sen.
Komutanımdan izin almaya çalışırım.
Good, good. Pazar günü seni Samandıra'ya beklemek. Daum seni izlemek istemek.
Gerçekten mi?
Ya, ya, ha. Yalnız Osman, bu süre zarfında sakın ha sen top oynamamak. Sakın sakatlanmamak.
Gerçi maçımız vardı bugün ama.
Aman Osman, ayağına gelen fırsatı sen tepmemek. Ya sakatlanmak sen, ha? Bir daha ben nasıl termin almak Kristof Daum'u? Oh, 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 oh.
Ne oluyor la bu Kadri abiye? Kaşı göz oynamaya başladı.
Ne oluyor burada?
Anam!
Bu kılıkta ne yapıyorsun Kadri?
Ben şey...
Kadri mi?
Sen gidebilirsin asker.
Emredersiniz komutanım.
Siz de gelin bakayım buraya. Bu ne rezalet ha? Rakibinizi böyle ayak oyunlarıyla mı yeneceksiniz? Yazıklar olsun size. Komutanınız haklıymış. Dayanışma, birlik, beraberlik hepsi boş sizin için. Şu halinize bakın. Ayak kaydırmacayla spor mu yapılır hiç? Spor dediğin beceriyle, zekayla, bilek gücüyle yapılır. Ama yok, siz illa o zekayı haytalığa kullanın. Aferin size, aferin.
Ya neden böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Size artık içimden bağırmak bile gelmiyor. Çünkü anlamadığınızı biliyorum.
Vay be! Ulan harbiden salak adamlarmışsınız ya. Şu yaptığınıza bak ya!
Ah babacanlar be. Oğlum ne gerek vardı böyle abuk sabuk ayak oyunlarına ya? Ha? Şşş! Brudercan sen nasıl uydun lan bunlara?
Hiç sorma Bruder'im ya. Ben de burada durdukça bunlar gibi salaklaşıyorum galiba.
Doğru söylüyorsun. Hem de salak oğlu salağız biz.
İşte şunu baştan bilecektiniz. Ne böyle kendinizi rezil edecektiniz ne de bizi böyle üzecektiniz.
Bundan sonra kupayı alsak ne olacak ki?
Hey, ne yapacağız bundan sonra uşağım?
Hayır, Ahmet Başçavuş da oynamıyor. Duyunca çok sinirlendi tabii.
Ya beyler, bence çıkıp oynayalım. Ha çıkmasak daha kötü. En azından yaptığımız rezilliği affettirmiş oluruz be.
Aa, ne gerek var terliksicim? Sen albayımızın damadı olarak ondan özür dilersin, olur biter.
Bir de o vardı değil mi? Salak herif de olacak.
Çıkıp oynayalım burderler. Kupayı alırsak gider Deniz Yüzbaşı'ya hediye ederiz. O da belki bizi affeder ha?
Hay ağzına sağlık babacan be.
Ya iyi de kardeşim zor yeneriz biz bu Tahir Yüzbaşı'nın takımını. Yani ya bilmiyor musunuz bu Karagümrüklü nasıl oynuyor?
Abi bizde de bir tane profesyonel futbolcu olaydı.
Ne?
Hadi komutanım, final maçı başlıyor.
Sen git Levent. Ben belki sonra gelirim.
Ne oldu? İyi değil misiniz?
<laughs> Hastaneyi arayacağım. Test sonuçları belli olacak.
Tamam. Öğrenin, sonra beraber gideriz.
Yok Levent, ben bu işi tek başıma halledeyim. Hem sen bölüğünü yalnız bırakma.
Aklım sizde kalacak ama. Peki, siz bilirsiniz.